Size bugün Amerika'da, özellikle şu anda ikimiz de New Jersey'den aldığımız için New Jersey'de ehliyet almak nasıl? New York'ta da aynı şekilde ben New York'ta permit almıştım. New Jersey'de permit aldım. Bunlardan biraz bahsedelim. 3 defa sınava girdim. Sonunda üçüncüsünde aldım. Ama ilk ikisinde zaten doğru düz çalışmamıştım. Ama bundan önce ben New York'ta sınava girdim ve New York'ta girdiğimde çok hızlı bir şekilde resmen sabah ben bugün gideyim de ehliyet permit şeyimi alayım, iznimi alayım dedim. İnternetten sorulara baktım. Zaten New York'ta böyle işte 50-60 tane, 100 tane soru var internette. Benim için öyleydi yani. Açtım o sorulara baktım. Aklımda da kaldı. Gittim ve o öğleden sonra New York'tan permitimi almış oldum. New York'ta permitimi aldım ama arkasından bir 4-5 saatlik bir kurs var. O kursu almanız lazım New York'ta eğer ehliyet alıyorsanız. Ondan sonra yol testini geçmeniz lazım vesaire vesaire. O kursu almak için de işte belli bir yere gidiyorsunuz, ekstra para ödüyorsunuz. Biraz orada 4-5 saat kalıyorsunuz. Bir şeyler izletiyorlar size. Neyse ben evet bir DVD mi ne izletiyorlar.
Bir şeyler mi izletiyorlar?
Ondan sonra bu yol kurallarıyla falan herhalde alakalı. Sonra ben ama o kısmı yapmamıştım New York'ta. Zaten hiç de ihtiyacımız olmadığı için arabaya New York'ta yaşarken gerek de yoktu yani. Neyse New Jersey'ye gelince tabii araba alınca Yücel ısrar ede ede böyle hadi artık ehliyetini al falan. Neyse tekrar sınava New Jersey'de bu sefer girdim. Çünkü New York'ta ehliyetim olmadığı için, sadece permitim olduğu için buraya değişim yapamıyorsunuz. Tekrar permit için sınava girdim. New York'taki gibi hızlıca çalışırım da geçerim diye düşündüm ama öyle olmadı. Herhalde bir 600 tane falan soru bulabilirsiniz internette New Jersey sınavıyla alakalı. Onları da tabii ezberlemek veya öğrenmek zaman alıyor. Biraz baktım. Sonra ilk girdiğimde olmadı. Sonra ikinci girdim, tekrar aynı şekilde olmadı. Son girişimde, üçüncü girişimde geçtim. Ve yaklaşık 1,5-2 aydır bir iznim var, permitim var. Önümüzdeki ayın başında da driver şeyim olacak, sınavım olacak. Ondan sonra artık hani nasıl olur, geçebilir miyim, geçemez miyim bilmiyorum ama Yücel mesela New York'taki ilk driving testinden geçememişti. Çünkü her zaman yayanın yol hakkı var. Yayaya yol vermemiş. Ondan sonra ne bileyim birkaç bir şey yapmış. Yani Türkiye'de yaptığı şekilde yapmaya çalışmış. Anında bırakmışlar yani Yücel'i orada.
Sınıfta kalmış.
Sınıfta kaldı. <laughs> Sonra ikinci sefer girdiğinde artık bu sefer geçti. Onun tecrübesi de öyleydi. Ezgi sen nasıl aldın?
Şimdi benim öğrenci vizem olduğu için ve İstanbul'da da ehliyetim olduğu için direkt Jersey'de sınava girdikten sonra değiştiriyorlar ehliyetinizi.
O sınavı geçmeniz için de tabii ki çalışmanız gerekiyor yani. Ben 3 kere geçemedim. Yanımda bir ablayla girdim sınava. Çünkü hiç ne çalışacak zaman var, ne o kadar şeyi öğrenecek zaman var. Bir de İngilizce daha farklı bir İngilizce yani.
Dur.
Hani. Çünkü buradaki yollar ya da o terimler falan daha farklı bir İngilizce. Abla benle sınava girdi. Sınavı bir şekilde geçtik. McDonald's bu arada aslında şu sağdan giriyoruz herhalde, değil mi?
Herhalde ışık şeyler gösterir bak şurada.
Aynen. New York'ta bunu yapmıyorlar.
Evet.
Yani bunu yapmak için Jersey'de olman lazım. Mesela bir de burada insanlar da yavaş gidiyorlar. Hani böyle bir aceleleri çok yok.
Evet.
İstanbul'da mesela çıkıyoruz ya annemle.
Hı hı.
Aman ya Rabbi ya. Üstüne sürüyorlar. Çıkıp küfür ediyorlar.
Evet.
Böyle makasa giriyorlar.
Makas yapıyorlar, evet. O çok fena ya.
Sorry. <laughs> Sorry. <laughs> So, just a second. Ne istiyorsun kız?
İki tane, bir tane su o kadar.
Bir tane su.
Hı hı.
Okay. Can we get two water and one small Coke?
I'm sorry?
Two water
Okay.
and one small Coke.
Large Coke?
Small.
Israrla small diyorsun, ısrarla large diyor.
Benim nasıl bir
Daracık bir şey yapmışlar değil mi? Koskocaman McDonald's'ın burayı kendine almışsın zaten. Şurayı adam gibi yapsana dönüş yerini. Değil mi?
gerizekalı ya.
Ya Allah.
Neyse girdik.
Kafalar çalışmıyor.
Yok yani hani biz şey acemi değiliz yani <laughs> orası kötü.
<laughs>
Her zaman suçlu onlar.
Ay.
Neyse ya en az bir tane güzel doğa fotoğrafı alırsak bugünden ben diyeceğim ki başarılı sayacağım kendimizi. <laughs>
Ay ben de var ya bu kadar bismillah dememişimdir herhalde hayatımda.
Önüne de bak, önüne bak Zehra, önüne bak.
Geldik, doğru yerdeyiz değil mi? Drone'u kaybettik. Bu arada.
The Fake Magazine. <laughs>
Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir de oradaki zil tuşuna basın.